Karahisar T V ana haber bültenlerinden mutlu akşamlar değerli izleyicilerimiz. Yoğun bir gündemle birlikte karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Konseyi on yedinci Spordan Sorumlu Bakanlar Konferansı'na video mesaj gönderdi. Mesajındaysa çatışmaların ve savaşların küresel gündemi meşgul ettiği günümüzde sporun birleştirici, kucaklayıcı yönüne daha fazla ihtiyaç duyuyoruz dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Konseyi on yedinci Spordan Sorumlu Bakanlar Konferansı'na video mesaj gönderdi. Gönderdiği mesajda çatışmaların ve savaşların küresel gündemi meşgul ettiği günümüzde sporun birleştirici, kucaklayıcı yönüne daha fazla ihtiyaç duyuyoruz diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Saygıdeğer bakanlar, uluslararası spor kuruluşlarının değerli temsilcileri, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Avrupa Konseyi on yedinci Spordan Sorumlu Bakanlar Konferansı münasebetiyle sizleri ülkemizde ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Türkiye'ye, turizm, tarih, kültür şehrimiz Antalya'ya hepiniz hoş geldiniz. Konferansın başarılı geçmesini, ülkelerimiz, sporcularımız ve spor camialarımız açısından hayırlara vesile olmasını diliyorum. Farklı toplumların spor ortak paydasında bir araya gelmesi, işbirliğinin artmasının yanında barış atmosferinin güçlenmesine de katkılar sunuyor. Çatışmaların ve savaşların küresel gündemi meşgul ettiği günümüzde sporun birleştirici, kucaklaştırıcı yönüne daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Türkiye olarak bu anlayışla ev sahipliği yaptığımız uluslararası spor organizasyonları vasıtasıyla insanlığa karşı sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Ülkemiz genelinde sportif tesisleşme ve sporun tabana yayılmasına yönelik yatırımlarımız da günden güne artıyor. Sporcularımızın uluslararası spor müsabakalarında farklı branşlarda elde ettiği başarıları spora verdiğimiz önemin neticeleri olarak görüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde de insanımıza sporu sevdirecek, Türkiye'yi bir spor ülkesi haline getirecek adımları atmayı sürdüreceğiz.
Kurucu üyesi olduğumuz Avrupa Konseyi çatısı altında spor yönetimi alanındaki işbirliğimizi geliştirmeye hazır olduğumuzu bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Konferans çerçevesinde yapılacak tartışmaların ve alınacak kararların bu süreçte bizlere yardımcı olacağına inanıyorum. Değerli fikirleriyle konferansa katkı sunan, içeriğini zenginleştiren tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Bu düşüncelerle Avrupa Konseyi on yedinci Spordan Sorumlu Bakanlar Konferansı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Toplantının düzenlenmesinde emeği geçen başta Avrupa Konseyi ile Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yetkilileri olmak üzere herkesi şahsım ve ülkem adına tebrik ediyorum.
İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı açılış törenine katılan ve konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, terör olaylarının yüzde doksan beş oranında azaldığını ve kadına şiddet olaylarında kullanılan KADES uygulamasının dünyada şu anda birçok ülkenin örnek aldığı uygulama diyerek övgüyle bahsetti.
İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı açılış töreninde konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, iki bin on altıdan bugüne ülkemizdeki terör olayı sayısı yüzde doksan beş oranında azaldı. Terör örgütüne katılım geçmişteki beş binli sayılardan iki bin yirmi bir itibariyle elli bire düştü. Bugün ise kırk bir seviyesindedir. iki bin on altıdan bugüne toplam iki bin iki yüz dört terörist teslim oldu. Bunların da bin yüz altmış sekizi ikna yöntemiyle gerçekleşti dedi.
Biz karar verdik. Bunu söyleyeyim. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'de bir tek terörist kalmayacak. Bunun için bütün mücadele yapıyoruz. Artık Türkiye kendi içerisindeki bu terör hadisesini, P K K terör hadisesini tamamlamış ve bitirmiş olacak. Belki bizim Cumhuriyet'in ikinci asrına bırakabileceğimiz en önemli olgulardan bir tanesi de budur. Gördüğünüz gibi terörle öyle bir mücadele ortaya konuluyor ki. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı şöyle düşünün. Bakınız, yirmi yaşındaki çocuklar askere gidiyorlardı. Ve biz eline silah veriyorduk ve onu terörle mücadeleye gönderiyorduk. Tayyip Erdoğan Türkiye'yi terörle mücadelesini profesyonelleştirdi. Ve şu anda bizim çocuklarımız yetmiş iki saat kıpırdamadan aynı yerde pusuda kalabiliyorlar. Bu çünkü profesyonel bir iştir. Terörle mücadele. Çünkü karşımızda havacılık eğitimi alan, karşımızda sağlık eğitimi alan, Karşımızda her türlü eğitimi alan Amerika'nın, Fransa'nın, bazen İngiltere'nin, bazen İtalya'nın, bazen başka ülkelerin verdiği bir terör örgütü vardır. Onun için bu mücadeleyi savunma sanayinden profesyonelleşmesine kadar, aynı zamanda Doğu ve Batı'nın, Doğu'nun ve Güneydoğu'nun kalkınmasına kadar her türlü şekilde yürüten bir aklı Türkiye ortaya koydu. Sonuca bakalım. Engellenen eylemler. yedi yüz iki eylem engellemişiz. iki bin yedide eylem azalmış, yüz kırk iki eylem şu ana kadar engellemişiz. Ve bütün bunlarla birlikte Türkiye'deki terörist sayısı, ben yüz yirmi altı diyorum ama daha alta düştü. İnşallah belli bir rakamdan sonra e, onu da e, söylemiş olacağım.
Bakan Soylu kadına şiddet konusunu da ele alarak bu bağlamda kullanılan KADES'ten ve diğer uygulamalardan bahsetti.
Kadına şiddetle alakalı bir haksızlıkla da orada karşı karşıyayız. Türkiye kadın meselesini dünyadaki bütün ülkelerden çok daha fazla önemseyen bir ülke konumundadır. Şurayı takip edebilirsiniz. Bir, kadına şiddetle ilgili bizim bakanlığımızın üzerine düşen, ki burada Aile Bakanlığı'dır, lider bakanlık. Özellikle bir program yaptık. Adı KADES. Dünyada şu anda birçok ülkenin örnek aldığı bir programdır ve bunu bizim emniyetteki arkadaşlarımız yazdılar. Yani bir tuşa basıyorsunuz, dört dakika veya beş dakika içerisinde eğer bir şiddetle karşı karşıyaysa sadece kadınlar kaydolabiliyor. Oraya polisimiz veya jandarmamız gelebilme imkanına sahip olabiliyor. Şu ana kadar yaklaşık dört milyon doksan beş bin kişi, dört milyon yüz bin olmuştur belki bu pazartesi rakamı. dört milyon yüz bin civarında KADES'e kaydolan var. Sadece bunu mu yapıyoruz? Hayır. Başka? Yine özellikle biz İçişleri Bakanlığı'nın altında bir güvenlik acil durum merkezimiz var. Çok modern bir merkezdir. Bütün dünyadaki ülkelerin İçişleri Bakanlıkları, Bakanları geldiği zaman böyle gözlerinin fal taşı gibi açıldığı bir merkezdir. Yerin altındadır. Ve bu merkez, bu merkezde elektronik kelepçe izleme merkezimiz var.
Konuşmaların ardından Rektör Hotar, Bakan Soylu'ya bazı hediyeler takdim etti.
Antalya'nın Serik ilçesinde yaşayan veteran güreşçi, kondisyonunu geliştirmek için yaz sıcağında tarlada karpuz taşıyarak yaptığı idmanlarla dünya şampiyonu oldu. Veteran güreşçi, karpuz mevsimi olmayınca idman için bu sefer inşaat alanlarını seçti. Halimoğlu yeni şampiyonluklara beton kırarak çalışıyor.
Dünya Emektar Güreş Şampiyonası öncesinde kondisyonunu arttırmak için tarlada hasadı yapılan on beş kilogramlık karpuzları tıra yükleyerek antrenman yapan, tarlada kucağına aldığı dev karpuzları koşarak tıra kadar götürüp üzerindeki çiftçiye fırlatan Aydın Halimoğlu emeğinin karşılığını aldı. Halimoğlu Bulgaristan'da beş on bir Ekim tarihleri arasında düzenlenen Dünya Veteranlar Güreş Şampiyonası'nda yüz otuz kiloda mindere çıkarak rakiplerini yenip birincilik kürsüsüne çıktı. Halimoğlu kendine hedef koyduğu şampiyonluklar için şimdi de inşaat betonlarını kırarak hazırlanıyor. Karpuz mevsimi olmadığı için bu sefer de inşaatları mesken tutan Halimoğlu, fitnesslarda çok çalıştık ama inşaatta çalışmak çok farklı. Ellerim kanıyor ve farklı bir güç oluyor dedi.
Turnuvada son dünya şampiyonası Bulgaristan'ın Plovdiv şehrinde düzenlendi. Bizim atalarımız savaş yaptığı yerde Osman Paşa'mızın. Ee, şimdi <clears throat> önceden biliyorsunuz ben e, bu kendimi değişik şekilde geliştirmek için karpuzda çok çalışmıştım. Tarlalarda kondisyonumu ama maalesef güç kuvvette bir eksiklik kalıyordu. Ama bugün kürek çalışması, bugün e, bir e, kango çalışması, beton kırma çalışması, İnşaatlarda bunların çok faydasını gördüm ben. Devamlı değişik metotlar aramak lazım. Yani fitnesslerde onca çalıştık ama burasının şeyi bir farklı. Ellerimi hatta bütün e, nasıl diyeyim kanama geçiriyor. Farklı bir güç oluyor yani. İnşaatın gerçekten çok insana belirli bir zaman çalışmasını tavsiye ederim. Hedefim dünya rekorları kırmak istiyorum. Yani veteranlarda e, bir cemiyette oturduğum zaman yirmi otuz kere dünya şampiyonu desinler. Yani bu ünvanını yakalamak istiyorum.
Kurtuluş Caddesi üzerinde Devrane Park olarak bilinen işletme yenilenen yüzüyle Kafe Devrane olarak yeniden hizmete açıldı.
Afyonkarahisar Belediyesi sosyal tesislerine bir yenisini daha ekledi. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in talimatıyla şehrimizde vatandaşların nefes alabileceği ve dinlenebileceği sosyal yaşam alanlarına bir yenisi daha eklendi. Kurtuluş Caddesi üzerinde Devrane Park olarak bilinen işletme, yenilenen yüzüyle Yüntaş bünyesinde hizmet verecek olan on birinci sosyal tesis Kafe Devrane görkemli bir törenle açıldı. Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in ev sahipliğinde düzenlenen açılışa Vali Kübra Güran Yiğitbaşı, Jandarma Komutanı Jandarma Albay Yılmaz Kırgel, İl Emniyet Müdürü Ali Temiz, AK Parti İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay ile çok sayıda vatandaş katıldı. Programda konuşan Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, hedefimiz şehrimize yakışır, vatandaşlarımıza nezih ortamlar sunarak sosyal hayata katkıda bulunmak dedi.
Buranın eski halini bilen arkadaşlarımız vardır mutlaka.
Burası daha önceleri bir mezbelelik halindeydi. Yandaki inşaat yapılırken inşaat müteahhidi burayı da belediyeden alarak buraya bir çeki düzen verdi. Belirli bir süre işlettikten sonra belediye iade etti. Biz de ihaleye çıktık. Bir balıkçı arkadaşımız burayı kiraladı. Tabii Covid döneminde rahmetli oldu. Daha sonra oğlu devam ettirmeye çalıştı ama biz hakkından gelemedi zannederim. Bırakmak zorunda kaldı. Biz de böyle bir bu mahallede, bu semtte belediyemize ait bir sosyal tesis yoktu. Buradaki hemşehrilerimizi de düşünerek hoşça vakit geçirebilecekleri, kaliteli ürünlerle belediyemizin sosyal tesislerinden faydalanabilecekleri bir alan haline dönüştürelim istedik. Arkadaşlarımızla istişare ettikten sonra böyle bir yola girdik ve Yuntaş işlemiz, işletmemize e, burayı devrettik. Sağ olsun onlar güzel bir restorasyon yaparak belediyemizin de desteğiyle, belediye birimlerimizin de desteğiyle güzel bir mekan haline getirdi. İnşallah burada Devrane Sultan yatırı var. Hem ona saygısızlıktan kurtarmış olduk, hem de halkımıza kaliteli hizmet vermek e, istediğimiz sosyal tesislerimize yeni birisini kazandırmış olduk.
Afyonkarahisar'da on yedinci yüzyıldan bu yana tarihi dokusuyla yıllara meydan okuyan ve yaşanmışlıklarla dolu objelere ev sahipliği yapan Taşhan, yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oluyor.
Afyonkarahisar'da on yedinci yüzyıldan bu yana tarihi dokusuyla yıllara meydan okuyan ve yaşanmışlıklarla dolu objelere ev sahipliği yapan Taşhan, yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oluyor. Tarihi Taşhan Çarşı'da bulunan antikacı İhsan Soysal, artık eski antikacı kavramından ziyade nostaljik ürünler dükkanı haline geldik dedi.
Geçmişin izlerini taşıyan malzemeler, geçmişimize değer vermeye, geçmişimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Artık e, eski antikacı kavramından ziyade e, nostaljik ürünler dükkanı haline geldik. Çünkü bir anti, bir objenin antik olabilmesinin en az bir seksen yüz yılı geçmesi lazım. Fakat bin dokuz yüz yetmişlerin, altmışların eşyaları da gelişen teknolojinin, hızlıca gelişen teknolojinin sayesinde nostaljik ürünler oldu. Ee, birçok objeler var. Afyon yöresel olarak objelerde değişiyor. Mesela Afyon'da bakırcılık çok gelişkin. Ee, ne bileyim bir Afyon kaması çok meşhur.
E, dolayısıyla bu tür ürünler her zaman revaçta. E, Afyon'da, antikacılarda. E, Afyon güğümleri var mesela bakır olarak. E, onun haricinde kilimler, yöresel dokuma ürünler ve gelinlikler, eski gelinlikler. Ben e, eski kıyafetleri çok seviyorum. E, bunlar çok güzel, çok renkli ve gerçekten de el emeğiyle e, oluşturulmuş e, kıyafetler. Dolayısıyla o tür şeyleri çok seviyorum.
Dönüşüm Konak, Afyonkarahisar merkezde yer alan gözlerden uzak bir hazine olarak dikkat çekiyor. Şakir Usta, namı diğer Tutti Dali Usta, sıfır atık gayesiyle kolları sıvayıp konağın içini adeta hazine kutusuna çevirmiş durumda. Ayrıntılar haberimizde.
Dönüşüm Konak, Afyonkarahisar merkezde yer alan ve görenleri hayrete düşüren bir yer. Emeklilik hayatını ikinci yeteneğini bulmak ve sıfır atık düşüncesiyle dolduran Şakir Usta, koca bir konağı topladığı parçalarla donatmış durumda. Özellikle su kullanımına dikkat çeken Tutti Dali Usta, kendi olanaklarıyla ürettiği eşyaları bu konakta sergiliyor.
Benim atölye burası. Kaynakçıya, marangoza, ustaya, mühendise hiç gerek yok.
Kitaplara duyduğu ilgiyi her fırsatta dile getiren Şakir Usta, ziyaretçilerini dört gözle bekliyor.
Ne istiyorsanız e, hepsi var burada. Delebiliyorum. Pense burada. E, insanın kafasını dahi tamir ederim. Ama ön yargıyı yıkamam.
<laughs> Kafayı kesin tamir edersin.
Ne demiş? Hayır, kim? Einstein demiş ki her şeyi yaparım ederim ama e, insanın ön yargısını yıkamam.
Einstein. Önyargıyı kıramam. Çok derin bir insan, çok maden burası. Burası, burası bir maden. Kendi de maden.
Sizler değerlisiniz.
Ee, bu yer de maden.
Ben ayna vazifesi görüyorum.
Ger ger gerçekten yani ben çok...
Bak şu ilk aygaz.
İlk Aygaz.
Şu ilk aygaz. Çeşmeler yaptım. Su kültürü de, hayır, su kültürü müzesi açacağım nasip olursa.
Zaten onu soracaktım. Bu çeşmeler özellikle suya e, suya işaret etmek için mi?
Ha, oraya geçeceğiz, unuttun onu. Evet, israfı önleme.
Yani çok her yerde çeşme görüyorum ben. Bir, mesela şu tarafta da hep çeşme figürleri kullanmışsın.
Evet, evet. Geçeceğiz oraya. Evet.
E, bu suya dikkat çekmek için galiba.
Suya, su değerli.
Burayı hani öğrenciler ya da şu bu ya da müze haline getirmeyi düşünebilir. Çünkü burada izleyecekler, merak edecekler, gelmek isteyecekler.
Artık bundan sonra gelsinler. Evet. Bundan sonra gelsinler artık.
Onu da söyleyelim.
Bundan sonra gelebilirler. Mağarada uy uyumayın artık.
Dönüşüm Atölyesi, Afyon Dönüşüm Atölyesi, İmarethane'nin yakınlarında. Ben Afyonlu değilim ama Afyonlu gibi oldum artık. Ee, gelin, görün. Her şeyden önce Şakir abiyle e, Tutti Dali Usta ile muhabbet etmek için gelin.
Dali Usta.
Tutti Dali Usta'yla yaptığımız programı Karahisar T V ekranlarından ana haberin hemen ardından tamamını kesintisiz şekilde izleyebilirsiniz. İspanya'da rakiplerini tek tek mağlup ederek dünya şampiyonu olan Fatih Bozkurt'a Afyonkarahisar'daki iş insanları tarafından hediyeler takdim edildi.
U yirmi üç Dünya Şampiyonluğu.
İspanya'da düzenlenen yirmi üç yaş altı Dünya Güreş Şampiyonası'nda yüz otuz kilogram dünya şampiyonu olan Fatih Bozkurt'u Vali Yardımcısı ve Yeşilay Spor Kulübü Başkanı Nurullah Kaya, Yeşilay Derneği'ne davet etti. Törende konuşan Vali Yardımcısı ve Yeşilay Spor Başkanı Nurullah Kaya, Bozkurt'u dünya şampiyonu unvanı ile ağırlamak bizlere gurur ve onur veriyor dedi.
Biz bu alanda farkındalığımızı ortaya koymak için de Yeşilay Spor Kulübümüzü de kurmuştuk. Bu minvalde Afyon'umuzun gençlerine her alanda, ferdi sporlarda destek vermeye, hizmet etmeye de amade bir şekilde çalışıyoruz. Afyonkarahisar'ın gönül dostu insanlarla beraber. İhsaniye'mizin Bozüyük Köyü'nden e, dünyaya meydan okuyan, e, milli gururumuz olan Fatih Bozkurt kardeşimiz de bu vesileyle daha önce e, birçok turnuvada ağırlamıştık ama dünya şampiyonu unvanıyla ağırlamak da ayrıca bizlere gurur ve onur veriyor. Bu konuda ben destek arz eden, destek sağlayan tüm sponsorlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Vali Yardımcısı Kaya'ya böyle bir program hazırladıkları için teşekkür eden dünya şampiyonu Bozkurt, bu madalya hem benim için hem Afyon için hem de Türkiye için çok önemli bir madalyaydı dedi.
Buraya gelen herkese çok teşekkür ederim. Ya bu madalya e, hem benim için hem Afyon için hem de Türkiye için çok önemli madalyaydı. E, bunu da zor oldu ama biraz e, madalya getirdiğim için çok mutluyum.
Daha sonra firma yetkilileri ve temsilcileri tarafından Fatih Bozkurt'a tek tek hediyeleri takdim edildi.
Böbrek taşı rahatsızlığına ilişkin konuşan üroloji uzmanı Doktor Levent Deniz Şekerel, karın ağrıları taşa bağlı olabilir. Geç kalırsanız böbreği tıkayabilir. O yüzden gecikilmemesi lazım dedi.
Böbrek taşı rahatsızlığına son yıllarda sık rastlandığı ifade edilirken uzmanlar uyarıyor.
Geç kalırsanız böbreği tıkadığı, böbreğin kaybına kadar giden bir süreç olabilir. O yüzden gecikmemesi lazım.
İdrar yaparken ağrı, idrarda kan, mide bulantısı ya da kusma, sık idrara çıkma, ateş ve titreme gibi durumların böbrek taşı hastalığının belirtilerinden olduğuna dikkat çekilirken tespit edilen taşlar gerçekleştirilen operasyonlarla yok ediliyor. Böbrek taşı rahatsızlığına ilişkin konuşan üroloji uzmanı Doktor Levent Deniz Şekerel, karın ağrıları taşa bağlı olabilir. Geç kalırsanız böbreği tıkayabilir. O yüzden gecikilmemesi lazım dedi.
Taş kırma dediğimiz Girişimsel olmayan, yani kesme biçme olmayan, dışarıdan yapılan ve hastanın günlük yaşantısını bozmayan basit bir yöntemdir. Biz zaten belli büyüklüklere ulaşmış taşları, yani aşmamış taşlarda birinci tercih olarak taş kırmayı öneriyoruz. Hele bu çocuklar olduğu zaman, yani on yedi yaşından ufak çocuklarda taş kırma çok daha başarılı ve çok daha gerekli oluyor, ön planda oluyor. Çünkü o zaman bir ameliyat yapmıyorsunuz, narkoz almıyor, hastanede yatma süresi olmuyor. Bizde iki tane makinemiz var. Ee, ikisi de e, taş kırmaya yönelik. Tek farkları taşın görüntülenmesinde, yani taşın yerin tespitinde biri ultrasonu kullanıyor, öbürü de X-ray dediğimiz, röntgen dediğimiz ya da şua denen şeyi kullanıyor. Biz öncelikli tercihimiz çocuklarda ultrasonu tercih ediyoruz. Ultrasonu tercih etmemizde de çocuğun şua almamasını sağlıyoruz ve e, rahat kırılmasını sağlıyoruz. Öbür böbrekten çıkmış taşlarda ise X-ray dediğimiz şualı cihazı tercih ediyoruz. Genelde çocuklarda taş kırma çok daha başarılı oluyor. Çünkü taş yeni oluyor ve kolay kırılabilir oluyor. Büyük bir olasılıkla e, karın ağrılı şikayetleri gidiyorlar. Şimdi yetişkinlerde taş ağrıları yan ağrı olarak olurken çocuklarda karın ön tarafta olarak oluyor. Ve çoğunlukla da bir ultrason eşliğinde, ultrason yapıldığı zaman öyle tespit ediliyor. Taşı kırıldıktan sonra bir yıl boyunca üç ayda bir çocuğu bir kan tablosu, idrar tablo, idrar tablosuyla ve ultrasonla değerlendirtiyorum. Eğer bir yıl içinde taşsızlığı sağlamış isek eğer bu aralıkları altı aya çıkartıyorum. Bir yılda altı ay kontrol yaptıktan sonra eğer çocukta taş oluşmamışsa onu o zaman yılda bir kere kontrole çağırıyorum veya kontrole gitmesini öneriyorum. Karın ağrılarını da sadece karın ağrısı olarak değil, böbrek ağrısı, yani taşa bağlı olabileceğini düşünmek lazım. Eğer geç kalırsanız böbreği tıkadığı, böbreğin kaybına kadar giden bir süreç olabilir. O yüzden gecikmemesi lazım.
Tutti Dali Usta ile yaptığımız programın ana haberin hemen ardından sizlerle birlikte olacağını tekrar hatırlatalım ve e, veda edelim. Bugünlük ana haberin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.